Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere TÜGVA'nın düzenlemiş olduğu kitap okuma yarışması hakkında bilgi vereceğim. Google'a TÜGVA kitap okuma yarışması yazdığınızda gelen ilk sekmeye tıkladığınızda yarışma ile ilgili sayfaya yönlendiriliyorsunuz arkadaşlar. Yarışmaya ülkemizde faaliyet gösteren bütün resmi ve özel ortaokullarda eğitim gören öğrenciler başvurabiliyor. Sayfada hangi kitapların okunması gerektiği ile ilgili öğrenci ve danışmana verilecek ödüllerle ilgili bilgi var. Bu yarışmada sadece öğrenciye değil, onun danışmanına da ödül veriliyor arkadaşlar. Son başvuru tarihi 19 Şubat. Her öğrenci 19 Şubat'a kadar kaydolabiliyor. Online sınav olacak. Bu 24, 25, 26 Şubat tarihlerinden birinde siteye girip linke tıklayarak sayfaya gidip sınava katılabiliyorsunuz. 12 Mart 2023 tarihinde de yazılı sınav olacak. Yine sayfamızda kimler katılabilir, yarışma takvimi, kitaplar, başvuru koşulları, sıkça sorulan sorular, başvuru, online sınav linki gibi linkler var. Online sınav linki şu anda aktif değil. Sınav günü burası aktifleşecek. Başvuru ise hemen şöyle göstereyim. İsim, soyisim, öğrencinin cinsiyeti, TC'si, doğum tarihi, telefonu, engel durumu var ise velinin adı, soyadı ve telefonu, eğitim bilgileri, ortaokulun bulunduğu il, ilçe, okul adı, eğer okul adı yoksa buraya yazıyorsunuz, sınıf seviyesi, danışman hocanın ismini giriyoruz, soy ismini, TC'sini ve telefonunu giriyoruz. Şuraya tık atıp şurada da bilgileri doldurduğumuz zaman şurası aktif oluyor arkadaşlar ve bu şekilde başvurumuzu yapıyoruz. Burada kitaplar ile ilgili şurada kitaplar ve yazarları, yayın evleri var. Şurada kitaplar için tıklayınız linkine tıkladığınızda arkadaşlar sizleri direkt BKM'deki bu set olarak hazırlamışlar. Buraya yönlendiriyor. 5-6'nın seti 146 lira. Yine şuradan kitaplara tıklayalım. 7 ve 8'ler için kitaplar için tıklayınız alanına tıkladığımızda burası da 141 lira. 5-6 için 5 kitap, 7 ve 8. sınıflar için ise 4 kitap var. Bu kitaplar genel olarak 5 ve 6'larda 160 sayfa civarında. 7 ve 8. sınıflarda ise bazıları 200 sayfa genel olarak. Burada her türlü bilgiye bu sayfa üzerinden ulaşabiliyoruz. Sınava katılacak olanlara şimdiden başarılar diliyorum.